Rock müziğin sevilen sesi Emre Aydın, Soma yararına verdiği bir konser öncesi buluştu programımızda.
Geliri e, Soma'da yardıma ihtiyacı olan ailelere bağışlanıyor. E, ve hani bütün organizasyon başladığı andan itibaren hep o yönde gelişti. Yani sonradan olan bir şey de değil. Gelen insanlar da, izleyiciler de, seyirciler de bunun bilincindeler.
Öğrencilerin Soma'ya yardım adıyla düzenledikleri bu konserle sosyal sorumluluk projelerinde öncü olmalarını çok takdir ediyor Emre Aydın.
Önemli olan bugün e, bu öğrencilerin e, olan bitenin farkında olup böyle bir organizasyona eşlik etmeleri, aracı olmaları, hatta tamamını yapmaları neredeyse. Dolayısıyla hani e, çok çok önemli bir şey olduğunu düşünüyorum ben bunu.
Öğrencileri düzenledikleri konser nedeniyle kutlayan Emre Aydın'ın öğrencilik günleri nasıldı acaba?
Benim öğrencilik yıllarım benim adıma çok mutlu yıllar olmadığı için hep böyle hani karne stresiyle şununla bununla falan geçtiği için aileme nedir, ne derim falan diye düşündüğüm için hep ben de çok böyle süper hani beni gülümseten anılar uyandırmayabilir.
Öğrencilik günlerim bende hoş anılar uyandırmadığı için pek bahsetmek istemiyorum diyen Emre Aydın, o günlerde müzik adına destek de görmemiş.
Okullar hala böyle hani e, bizde müzik yapan insanlar var, var ve onlara biz destek verelim ve e, belki bir şekilde bir yerlere gelirler gibi düşünmüyorlar. Hani e, bizde müzik biraz hala hobi olarak görülebilen bir şey. Dolayısıyla ben şey kendi adıma söyleyemem. Hani ne lisede ne üniversitede okuduğum okuldan destek aldığımı söyleyemem. Hatta hiç almadım diyebilirim. Yani. Model'le bir şarkı yaptık birlikte. Ee, daha doğrusu Can yazdı şarkıyı. Ee, Eylül, Ekim gibi onun videosunu e, yayınlamayı düşünüyoruz. Yazı geçtikten sonra. Sonra e, albümün Eylül geldi sonranın da videoları çekilecek ve yayına girecek.
Yeni albümüne klipler çekmeye devam ettiğini söyleyen Emre Aydın, konser maratonunu da hız kesmeden sürdürüyor.
Devam edecek. Yani biz herhalde sekiz dokuz tane video çekeceğiz bu albümü. Bir taraftan da konserler devam ediyor. Böyle bir tempo içerisindeyiz.